Merhaba arkadaşlar, örneklere devam ediyoruz. Bir tane asal sayı bulma uygulaması yapalım arkadaşlar. Bir tane proje oluşturalım hemen. Konsol projesi. Ee, burada bir örnek klasör oluşturacağım. Örnek asal sayı uygulaması diyelim. O fark etmez klasör ismi. Hemen ne yapıyoruz? Namespace'imize ekliyoruz. Exe dosyamız oluşsun. Şimdi arkadaşlar e, kullanıcıdan bir sayı alacağım. Bu sayı asal mı değil mi kontrol edeceğim. Daha sonrasında bu sayının devamındaki beş sayı, beş asal sayı bulmasını isteyeceğim. Bunu tabi sınıf ve nesne kavramını e, göreceğimiz şekilde bir uygulama olacak. Hemen class diyelim, bir tane hesap isminde sınıfımız olsun. Private değişkenlerimiz e, integer sayı, integer e, sayaç, integer değil de bool diyelim, sonuç. Bunlar private olsun. Public olarak fonksiyonlarımızı yazalım arkadaşlar. Void, e, void ne olsun? Bir menümüz olsun. Void e, asal menümüzden ziyade boolean geri dönüş değeri olan asal mı diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu da bir tane integer parametre alsın, sayı değişken alsın. Bir de sonraki beş sayı sıralayan fonksiyonumuz olsun. Yani burada e, fonksiyonların tanımlamalarını burada yaptım. İçeriklerini sınıfın dışında yapacağım. Tabii bu fonksiyonlar bu sınıfa ait. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Şu üç tane fonksiyonu kopyalayayım. Hemen alta yapıştırıyorum. Ne yapıyoruz burada? Noktalı virgülü silip parantez açıyoruz. Tabii bu fonksiyon nerede arkadaşlar? Hesap sınıfının içerisinde. Aynı şekilde şurada yapalım. Asal mı? Hesap sınıfının içerisindeki asal mı fonksiyonunu içeriğini oluşturalım. Bu bool olmayacaktı arkadaşlar. Void olsun. Sonraki hesap sınıfın içerisindeki sonraki beş sayı isimli fonksiyonu çağıralım. Bu şekilde. Tabii şuralar biraz şey oldu. Geriye alıyorum. Tamam. Şuradaki sonraki beşi void yapalım arkadaşlar. Sadece asal mı? True veya false döndürecek. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Menümüzü oluşturalım. Asal mı? Sonraki beş. Tamam. Menümüzü şöyle başlık yapalım arkadaşlar. Asal sayı uygulaması diyelim. Tamam. Kullanıcıdan bir sayı alalım. Sayı giriniz diyelim. Ve bu sayıyı cin ile alalım. Zaten sayı değişkenimizi burada oluşturduk. Her ne, her ne kadar private olarak belirlesek de bu fonksiyon zaten bu sınıfa ait olduğu için erişebiliriz. Biz bu sayıyı asal mı diye bir kontrol edelim, değil mi? Burada bir fonksiyonumuz var. Asal mı? Sayıyı bir kontrol et diyelim. Bu fonksiyondan true dönerse bu sayı asaldır. O yüzden ne yapalım? Cout e, sayı yazalım önce, daha sonra asal diyelim.
Ancak false dönerse bu durumda da hemen şunu kopyala yapıştır yapıp devamına asal değil diyelim. Tamam. Şimdi sonraki beş sayıyı sıralayalım. O yüzden şöyle yapalım. Sonraki beş asal sayı diyelim arkadaşlar. Bir de ekranı şöyle temizleyebilir miyiz? Ee, onu da şurada yapayım arkadaşlar. Menünün içerisinde sistem C L S diyeyim. Bir ekranı temizletelim. Tamam. Sonraki beş asal sayı. O zaman ne yapacağız? Sonraki beş. Bizim fonksiyonumuz sonraki beş de burada. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Asal mıya gelelim. Yani burada asal mı? Bu sayıyı bir kontrol edelim. Asal mı? Tabii integer e, s diyelim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Asal mı? Sonraki beş, e, pardon şu sayı asal mı? Önce onu bu bulalım. Sonraki beşte duruma göre şey yapacağız. E, asal mı? Şöyle yapayım arkadaşlar. E, bir for oluşturayım. Integer i'yi ikiden başlatalım. İ küçük olsun s'den. İ artı artı. Bir sayı ne zaman asal olmaz? Asal değildir. Kendisinden başka bir sayıya bölünüyorsa o sayı asal değildir. O zaman biz ne yapacağız? Bu sayıyı böleceğiz i'ye. Eğer sıfır çıkarsa bizim bu sayımız, sonucumuz false olacak arkadaşlar. O zaman şurada bir değişken tanımladık ya arkadaşlar, sonuç diye. Öncelikle for'a girmeden sonucu e, true'ya ayarlayalım. Ancak bölünürse, bölünürse biz bunu false diyelim. Yani bu sayı asal değilmiş. Ve döngüye devam etmesine gerek yok. Bir ekle kıralım. Sonuç itibariyle biz bu fonksiyon geri dönüş değeri mantıksal bir sonuç döndürecek. True, pardon, sonuç değişkenini döndürelim. Ee, burada asal mı değil mi diye kontrol etmiş olacağız. Buraya kadar olan kısmı bir kontrol edelim arkadaşlar. Çalıştıralım. E, tabii menümüzü çağıran bir nesne oluşturmadık. Menümüze gelelim. Hesap sınıfından bir nesne oluşturalım. Sadece neyi çağır- çağıracağız? Biz menüyü çağıracağız. Tamam. Çalıştıralım tekrar. Asal sayı uygulaması. Sayıyı giriniz. on. on asal mı? Değil. Enter'layalım. on asal değil dedi. Sonraki beş sayıya geçti. Bir de asal olan bir sayı girelim. on bir. on bir asal. on bir asal dedi gördüğünüz gibi. Sonraki beş asal sayı. Şimdi sonraki beş e, sayıyı bulan fonksiyonumuzu dolduralım. Kodlarımızı. Sonraki beşi şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada bir sayaç belirledim değil mi? Bu sayacı önce bir sıfıra set edeyim. Sayaç sıfırla başlasın. Daha sonra e, bu sayıyı şöyle yapalım arkadaşlar. Bir while oluşturalım. Sayaç eşit olmadığı sürece beşe.
Ee, burada sonraki beşi direkt otomatik yazdıracağız. O yüzden ne yapalım? Bir, bir de şurada neyimiz vardı bizim? Sonuç. Sonuç değişkenini burada e, şurada arkadaşlar while'e girdiğimiz zaman şurada sonucu önce true'ya set edelim. Daha sonra biz burada bir for yapacağız. For yapmaya gerek yok. Zaten for'umuz var. Yani asal mı? Değil mi? Biz burada e, sayı değişkenimizi integer temp diye bir geçici değişken alalım. Kullanıcıdan almıştık bu sayıyı. Tamam. Asal mı diyeceğiz. Tabi bunu ne yapıyoruz? If içerisinde asal mı? Neyi? Temp'i gönder. Tabi temp'i her aldığımızda şurada temp'i bir artıralım arkadaşlar. While'ın içerisinde temp art art. Yani kullanıcının girdiği sayıdan bir sonraki sayı bir artırdık. Yani kullanıcı on girdiyse on bir asal mı? Baksın burada kontrol etsin on biri. Asalsa ekrana yazdırsın. Cout. Hatta şöyle parantez açalım. Cout. Ee, şöyle yapalım. Bir sayaç oluşturalım. Ee, tabi sayacımızı artıracağız ya arkadaşlar. Sayaç da şurada önce artsın. Birinci sayıyı bulduk yani. Sayaç diyelim. Asal sayı diyelim. Burada temp'i yazdıralım. Sırayla gidiyoruz yani. Kullanıcı on girdiği zaman biz bunu temp'e alıyoruz. Geçici bir değişkene. on bir yapıyoruz. Burada bir artırıyoruz. Bu on bir asal mı? Evet asal. Asalsa buraya yani birinci sayımız, sayacımız bir artırdık ya, sayacı da artık. Birinci asal sayımız on bir diyecek. Devam edecek. Sırayla gidecek. on iki asal mı? Hayır. If'e takılırsa yani true dönerse asalı yazacak. False da ekrana yazdırmayacak. Sonuç itibariyle while'ımız, sayacımız beş olduğu zaman beş tane asal sayı bulduğu zaman döngüden çıkacak. Biz burada sayacı tekrar sıfıra set edelim arkadaşlar. Tabi şurada şöyle bir şey yapmışız. Ee, sonucu true yapmışız. Bu burada gerek olmadı. Lazım olmadı. Buna gerek yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya kadar olan kısmı da test edelim. Çalıştıralım. Şimdi sayı giriniz on dedim. on asal değil. on asal değil dedi. Sonraki beş asal sayı on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diye bize sıraladı. Ben burada menüde şöyle bir şey oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Tekrar sorsun bana. Devam etmek istiyor musun? Gibisinden. Onu da şöyle yapalım. Şurada menümüz var ya arkadaşlar. En üstte menümüz. Şöyle yapalım. Ee, asal sayı giriniz. Tamam. Ee, ben burada şöyle bir şey yapacağım. Bir while oluşturacağım. While'ımız sonsuz döngü olsun. True. Kullanıcıya soralım arkadaşlar. Şu kodların hepsini kesiyorum. While'ın içerisine yapıştırıyorum.
Şurada cout devam etmek ister misiniz diyelim. Kullanıcıdan bir sayı alalım arkadaşlar. Burada cin devam mı? Devam mı diye bir değişkenimiz var mı? Yok. Onu da sınıfımızın içerisinde şurada e, string yapalım. String devam mı diye bir değişkenimiz olsun. Devam mı değişkenimizdeki aldığımız değere göre e, if diyeyim. Devam mı eşit eşitse e'ye veya devam mı eşit eşitse büyük e'ye. Burada devam mı'yı şöyle yapalım. E veya hayır, evet veya hayır anlamında. Evetse e, biz burada gene while'ımız başa dönecek zaten. Hatta şurada e, şu ekran temizlemeyi şuraya alsak nasıl olur? Ekran temizlesin, tekrar sorsun. Devam mı? Ancak e, devam mı? Evet, başa dönecek. Biz burada devam mı derse bir şey yapalım mı? Zaten başa dönecek. Ee, şöyle yapacağım arkadaşlar. Devam mı? Cout diyelim. Devam ediliyor diyelim. Ya da şöyle yapayım arkadaşlar. Parantez açacağım. System C L S ile ekranı temizleyeceğim. Ee, diğer durumda tabii S parantez açmayacağım, açmaya gerek yokmuş. Diğer durumda parantez açalım. Kullanıcı evet girmezse cout'la e, pardon uygulamayı bitirdiniz diyelim. Artık şu dış while'ı kırmak için ne yapalım? Burada break dediğim zaman program sonlanacaktır. Toparladık arkadaşlar. Bir buraya kadar olan kısmı görelim. Şurada e, gerek yok arkadaşlar. Burada temizliyorum zaten ekranı. Eğer kullanıcı devam edecekse ekranı temizleyeceğiz. Bir çalıştıralım. Buraya kadar olan kısımları görelim. E, şurada uygulama bitirdiniz. Endline diyelim. Zaten program kapanmış olacak. Ne dedi şurada? E, asal mı? Tamam, asal mı? Biz burada niye hata verdi arkadaşlar? Şurada bir tane e, parantez silmişim arkadaşlar. Onu ekledim ben. Yani e, while oluşturduğumuz zaman burada e, parantez eksik kalmış. Şimdi tamam arkadaşlar. Tekrar çalıştırıp test edelim. Çalıştırıyorum.
Ekranımız geldi. Asal sayı uygulaması. Sayı giriniz. on dedim. Enter'ladım. on asal değil dedi. Sonraki beş asal sayı bana listeledi. Devam etmek ister misiniz? Evet dedim. E'ye bastım. yirmi dedim. Enter'ladım. yirmi asal değil ancak sonraki beş sayıyı gösterdi. Büyük harfle E diyelim bu kez de. Gene başa döndü. elli diyelim. elli asal değil dedi. Sonraki şeyi gösterdi. Tekrar E diyelim. Bir asal sayı girelim. on bir. on bir asal dedi. Sonraki beş sayıyı sıraladı. Hayır diyorum. Uygulamayı bitirdiniz dedi ve programı kapattım. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Burada e, sınıf yapısını e, private olarak, özel olarak belirlediğimiz değişkenleri e, sınıf içerisinde oluşturduğumuz fonksiyonlarla erişebildik. Onu görmenizi istedim. E, burada üç tane sayacımız, e, sonuç değişkenimiz, sayı değişkenimiz var. Bunların üçünü de kullandık. Bir de string devam mı? Bunu da kullandık. Menümüz var. Asal mı? Sonraki beş sayı isimli fonksiyonlarımız var. Fonksiyonlarımız sınıf içerisinde tanımladığımız için ne yaptık? Şu sınıfın içerisindeki şu fonksiyona girdik. Bir sonsuz döngü oluşturduk. While true. Ne zaman çıkacak bu true'dan? Eğer kullanıcı hayır derse, artık oyunu bitirmek isterse bir ekledi çıktı. Asal mı diye bir kontrol eden, boolean true veya false döndüren bir fonksiyonumuz var. Sonraki beş sayıyı listeleyen bir fonksiyonumuz var. Main'imiz içerisinde sadece nesne oluşturduk ve nesnenin menü fonksiyonunu çağırdık arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde ve bu kadar. Bir sonraki uygulamalarda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.